Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Yine Texas'ın egzotik yerlerinden, ormanlarından bir tanesiyim. Arkamda gördüğünüz Texas tren yollarının 100 yıllık raylarından bir tanesi. Biliyorum çoğunuz mevcut ekonomik durumdan sıkıntılar içerisindesiniz. Özellikle genç arkadaşlar bu kıskaçtan, bu mevcut durumdan, bu ekonomik sıkışıklıktan, darboğazdan nasıl kurtulacağız, nasıl kendimize çözüm bulacağız diye düşünceler içerisinde. İşte bugün birazcık yurt dışına göçmeyi, biraz kendi ekonomik durumumuzu nasıl gözden geçirmemiz gerektiğiyle alakalı şahsi düşüncelerimi paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tutum muhabbeti yapmak istiyorum.
O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Arkadaşlar bu hafta sosyal medyadaki en çok tartışılan konulardan bir tanesi daha önce yurt dışına gitmiş bir akademisyenin ya ben yurt dışına gittim, Amerika'da 6 yıl yaşadım ama orada ikinci sınıf vatandaş olarak görüldüm, işte kaynımın kafasını yardılar, o yüzden yurt dışına gitmek çok kötü falan tarzında, Türkiye cennet mis gibi tarzında söylemleriydi. Ben de bu konuda bir yorum yaptım ve dedim ki hayır abi, ben böyle düşünmüyorum. Evet ben de yurt dışına geldim. Evet ben de 3-4 yıldır göçmen olarak yaşıyorum. Evet ben de zorluklar çektim, çekiyorum, çekeceğim. Ama bunların hiçbirisi mevcut Türkiye'nin ekonomik darboğazından sıyrılmak isteyen gençlerin moral bozucu yorumlarla karşılaşmasına sebep değildir. Onları umutsuzluğa, çaresizliğe, daha doğrusu cesaretsizliğe sevk etmek için bir neden olamaz. Arkadaşlar yurt dışında yaşamak, yeni bir hayat kurmak için, ülkede beklediğini bulamayan insanlar için güzel bir tercihtir. Ve ben bu zamana kadar Türkiye'den yurt dışına gitmiş, zorluklar çekmiş insanların sonunda mutsuzlukla karşılaştığını şahsi tecrübelerimden hiç görmedim. Tabii ki farklı örnekler vardır. Birçok vardır. Ama benim genelde gördüğüm insanlar yurt dışına gitmişler, düzenini kurmak için sürünmüşler 10 yıl. 10 yıl süründükten sonra çocukları olmuş, çocukları o ülkeye tam entegre olmuş. Yani gerçekten o entegrasyonlarla birlikte güzel hayatlar kurmuşlar. Sonra Türkiye'ye yaz tatiline döndüklerinde de milyonermiş havasında yaz tatili yapmışlar veya Türkiye'ye yatırımları yapmışlar. Ki onu şuradan anlıyoruz. Arkada bıraktıkları akrabaları 60-70 yıl aynı yerde durmuşlar. Hiç ilerlememişler. Hepsi hala apartman dairelerinde yaşıyor. Hepsi hala bir araba dahi alamayacak durumdalar. Ama birinci sınıf ekonomiye sahip ülkelere göçenler, ki buna Almanya, İngiltere, Amerika dahil, Avustralya dahil, Türklerin hepsi bir şekilde ilk jenerasyonda yeteri tatminkarlığı sağlamasalar bile ikinci jenerasyonda tatminkarlığı sağlamışlar. Özellikle üniversite okuyan arkadaşlarım bu konuda çok şanslı olduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü üniversite kampüs hayatı gören her insan eğer ki kafası biraz çalışıyorsa, yani böyle çok moron değilse, yani multiculturalizmi anlamıştır. Yani çok kültürlülüğü, farklı insanlarla nasıl yaşayacağını o mahallesinden kurtulup ailesinden uzaklaşıp anlamıştır. Ama bizim Türkiye'de çoğu insan ailesinden ilk ayrıldığı zaman askerlik zamanıdır. O yüzden askere gitmek böyle kutlamalar falan filan yapılarak yapılır. Oysa ki benim için ailemden 6 ay ayrılmak 17-18 yaşlarında başladığım standart bir yaşam stiliydi. Anlatabiliyor muyum? İnsanların tecrübelerine göre bu değişiyor. Ama ayakta durmak istiyorsanız, özellikle mevcut Türkiye'nin ekonomik krizinde farklı şeyler yapmak istiyorsanız yurt dışına açılma şansı sizin önünüzde güzel bir opsiyondur. Deneyin abi. 2-3 sene sürünün, 5 sene sürünün, bir şeyler yapın, oraya adım atın. Türkiye'ye dönseniz dahi oradaki tecrübeleriniz size ömür boyu yetecektir. Size farklı bakmaya neden olacaktır. Türkiye'de çoğu insan İngilizce bilmediği için, yeterli üniversite okusa da yeterli İngilizce bilmediği için yurt dışındaki haber sitelerini, yurt dışındaki gündemleri bile takip edemiyorlar. Bir TikTok videoları geldi de insanlar böyle scroll yaparken yavaş yavaş o videolarla o insanların yaşam tarzlarını anlamaya başladılar. Böyle oradaki mizahı falan filan. Ama yine bir açıp yurt dışından web sitesinden haber dahi okuyamıyorlar, izleyemiyorlar. O yüzden yurt dışında gerçekten nasıl bir algı var? Gerçekten nasıl bir olay dönüyor psikolojisini kavrayamıyorlar. İç basın ne pompalarsa, hükümete bağlı iç basın, iç böyle propaganda mekanizması ne anlatırsa dünya öyleymiş zannediyorlar. O yüzden Türk milleti, adam 300 dolar mesela, örnek veriyorum, standart bir işçiden, Türkiye'nin %50, 60, 70'inden bahsediyorum belki. 300 dolar maaş alır abi ayda, 300-320 dolar. O 320 dolarlık maaşla kendini dünyanın en büyük insanı gibi görür. Tamam mı? O 320 dolarlık maaşına dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünür. Herkesin onun o 320 dolarlık maaşını çalmak için çabaladığını düşünür. Böyle bir fanustadır. Veya adam şey yapar, Ege adaları. Sabahtan akşama kadar Yunanistan bize bunu nasıl yaptı, nasıl adaları verirsiniz, Lozan bize ne yaptınız diye böyle bağırıp çağırır. Ama hayatında hiç Ege'ye gidip denize girmemiştir. Hayatında hiç Türkiye'nin nimetlerinden faydalanmamıştır. Böyle Türkiye'nin on milyonlarca insanı var. İşte bu insanlardan olmak istemiyorsanız yurt dışına adım atıp farklı tecrübeler elde edip dünyanın sizin merkezinizde dönmediğini anlamak için çok güzel bir sebep olabilir arkadaşlar. O yüzden dedim ya, yurt dışına gitme şansınız varsa kesinlikle bunu yapın. Ama benim bugün bir de değinmek istediğim farklı bir olay var. Kendime de bu soruyu soruyorum. Diyorum ki Ya biz ne için mücadele ediyoruz abi? Ben şahsen 30 yaşında emekli olacak, pasif gelirimi bir şekilde finansal özgürlüğümü sağlamış bir insanım. O yüzden hayatı çok fazla iş yapmaya, girişim yapmaya devam ediyorum ama hayatı sorgulamak için de, düşünmek için, geleceği, geçmişi, mevcut durumu farklılık yaratabilmek için, üretmek için, eksiklikleri görebilmek için sürekli düşünüyorum. Ve bazen kendimi şunu sorgularken buluyorum. Ne için abi, ne için çalışıyoruz? Gerçekten bir insanın süper arabalara binmesi, süper evlerde oturması, süper bir yaşantıya sahip olması en kutsal değer midir? Veya bir insanın sofu hayatı yaşayıp hiç bunların hiçbirisini önemsemeyip ya işte karnımız doyuyor, sırtımız pek, kafamızda da çatı var, bu bize yeter demesi doğru bir formül müdür? Veya bir insan gerçekten benim gibi finansal özgürlüğüne ulaştıysa her şeyi durdurup bundan sonraki ömrü boyunca rahat rahat yaşamanın keyfini mi çıkartmalıdır? Arkadaşlar bunların, bu üç farklı yolun hiçbirisinin keskin bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Bunların ortasında bir çözüm yolu var. Hem çok aşırı çalışmadan kendi finansal özgürlüğünüzü sağlayabilme ihtimali, hem köle gibi çalışmadan hayatınızın çoğunu sevmediğiniz işleri yaparak geçirmeden, sürünmeden veya sürekli yatarak o kazandığınız refahın arkasında kendinizi köreltmeden bir yaşam stili var. Ve bu dengeyi bulmak için sürekli doğru adımları, sürekli doğru yöntemleri bulmak zorundasınız. Ben şu konuda eminim. Babam da sürekli bana bunu söyler. Bazen burada da bahsettiğim oldu. Kendisi ömrünün 27 senesini bilfiil 8-5 çalışarak geçirip emekli olmuş bir insan. Bana hep tavsiyesi şöyledir. Oğlum ben bu zamana kadar çalışıp da yani full time böyle normal 8-5 işte çalışıp da refah kavuşmuş, zengin olmuş, maddi durumunu çok iyi noktaya getirmiş bir insan görmedim. O yüzden girişimci olmak, o yüzden hayallerinin peşinde koşmak, o yüzden başkasına maaşla çalışmak yerine kendi hayallerinin peşinden koşmak daha iyi bir ihtimaldir. Keşke ben de böyle yapsaydım gençliğimde diye tavsiyelerini çoğu bu tür konuşmalarımızda bana sağ olsun verir. Ben de bundan ciddi dersler alırım. Hatta okuduğum çoğu kitapta buna benzer yorumları görürüm. Tecrübe etmiş, hayatı bir noktaya getirmiş, başarmış veya fail olmuş insanların çoğunda ama çoğunda bu tavsiyeleri görürüm. O yüzden ben de nacizane size bu tavsiyeleri vermek istiyorum. Diyorum ki, ama Türkiye'nin gerçeklerini de bilerek, abi hayatınızı idame ettirecek kadar, idame ettirebilecek kadar Bir gelir elde etmek çok önemli. Bu kutsal bir şey. Ama bunu elde ederken diğer tarafta kendi hayalinizi, kendi potansiyelinizi, kendi benliğinizi gerçekleştirebilecek işler yapmak çok önemli. Eğer ki Warren Buffett'ın da söylediği üzere siz uyurken size hala para kazandıran bir iş modeli geliştiremediyseniz siz hiçbir zaman özgür olamazsınız abi. Her zaman 8-5 çalışmaya, hayatınızı, zamanınızı kiralamaya neden olursunuz. Bakın kendi mesleğimden biliyorum, orijinal mesleğimden denizci olduğum için gemi makine mühendisi hep şunu düşünmüşümdür. Ya ben buradan cidden iyi maaş alıyorum. Şu anda sınıf arkadaşlarım, kolegalarım hepsi iyi maaşlar alıyor. Amerika'ya göre dahi 8-9 bin dolar maaş alıyorlar bu insanlar şu an. İkinci mühendisler, baş mühendisler. Gemide çalıştıkları için. Ama abi 4 ayını, 6 ayını gemilerde geçiriyorlar. Yani ailesini görmüyor, çocuğunu görmüyor, sevdiklerini, sosyal hayatını görmüyor. Bir kamerada aşağıda büyük bir makine dairesi var ve o geminin gitmesi gereken bir yer var. Sense o makine dairesinin tıkır tıkır işlemesi için o gemide olmaya mahkumsun. İstediğin hiçbir şeyi göremiyorsun. Bir dakika sevdiğin insanı görmek bile mucize. Göremiyorsun. Dokunamıyorsun abi. Aylarca. Peki ne karşılığında? Ayda 8-10 bin dolar en iyi ihtimalle kazanma karşılığında. Ama ne yapıyorsun? Emeğini mi satıyorsun? Bileğini mi satıyorsun? Hayır abi, zamanını satıyorsun. Şöyle düşün. 70-80 yıl güzel geçecek. Yani ilk 20 yılı zaten çöpe atalım. Sonrasında 50 yıl kalıyor. 50 yılın da son 10 yılı yaşlandık diyelim, 40 yıl kalıyor. 40 yıl ömrün var. Bu 40 yıl ömrün 3, 5, 10, 20 senesini gemide hapis hayatı yaşarak o 10 bin dolarları, 5 bin dolarları kazanmak için harcıyorsun. İşte ben bunu sorguladığımda denizciliği bırakmakla yüzleşmiştim ve bırakmaya cesaret edip kendi girişimlerime başlamıştım. Ben şu anda 8-5 full time, Türkiye'deki çalışma saatleri zaten daha da fazla, günlük 12 saate kadar vuruyor. Çalışan arkadaşları görüp bu örneği onlara hatırlatmak istiyorum. Abi çalışıyorsunuz, çok güzel, emek veriyorsunuz alnınızın akıyla. Çok gurur duyuyorum, helal olsun diyorum. Ama diğer tarafta alternatiflerinizi yaratmazsanız bu hayatın 65-70 yaşına kadar emekli olamayacaksınız. Sizi sürdürme ihtimali yok. Bu köle hayatını kendinize kabul ettirmemeniz gerekiyor. O yüzden refahınızı arttırmak için harekete geçmelisiniz. Ben bir dostunuz, kardeşiniz olarak bunu Çok ciddi bir şekilde size hissettirmek istiyorum. Harekete geçin abi. Bir yerde bir şeyler olsun. Sizin adınıza yürüyen bir marka, bir adım, bir hareketlilik. Adım adım, adım adım göl gibi damlaya damlaya göl olur ya. Marka damlaya damlaya, gıdım gıdım, grow tech büyüye büyüye devasallaşır ve size milyon kazandırabilir. Benim hiç beklemediğim markalarım böyle oldu. Sosyotrend hiç beklemediğim bir markam. Öyle o zamanki kız arkadaşımla çıkardığımız bir markaydı. Yani milyonluk işlere dönüştü. Habersaf öylesine çıkardığımız bir markaydı. Yüz binlerce liralık fatura kesmemize neden oldu. Yarat markanı, ilerlesin, öldürme, çok masraf çıkartmasın, yıllar içerisinde ilerlesin. Adım adım kendi benliğini kat, adım adım uğraş, adım adım uğraş. Birkaç yıl sonra başarıya ulaştığını göreceksin. Buna inan, bunun için harekete geç. Ve kanala abone olup videoyu like'la ki bu tür videolarımız devam etsin. Çünkü daha konuşacak çok fazla konu var. Şimdi kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.